Merhaba. Ay pardon. Uyuyakalmışım. Merhaba. Merhaba. Acaba biz saç yaptırmak için gelmiştik. Buyurun. Oturun lütfen. Ben oturacağım. Hadi gel abla. Geldim. Aa, bana yer bırakmamışsınız. Heh, tamam. Size hemen saç modellerimizi göstereyim. Biz şöyle bir saç modelimiz var. Onu belki ben isterim. Peki. Yok yok, ben isteyeyim ben. İki kişi yapamayız ama. O zaman ben yapayım. Tamam, peki ben başka bir saç modeli yapayım. Şöyle simli bir saç modelimiz var. Onu ben istiyorum. Aa, bu ne kalmadı? Kaldı canım. Bak şöyle bir peruğumuz var. Onu da ben alayım o zaman. Tamam. 20 dakika biraz beklemen gerekiyor canım. Peki. Ablalarım, saçlarım olmuş mu? Oo, çok güzel olmuş. Çok güzel. Şimdi sizin saçınızı yapalım. Düştüm ben bu arada. İşte çıktım. Wow, saçım nasıl oldu acaba? Rapunzel gibi oldum ya. O sanki sarı birilerine yakışırdı ama. Ne yapalım artık, ne yapalım? Aa, abla. Yani ben takamaz mıyım? Yapamaz mıyım? Yapabilirsin kardeşim, yapabilirsin. Yapamazsın demiyorum ki ben. Şimdi sizin saçınızı yapalım. Wow, çok güzel oldun. Sen de. Yapamam. Ablalarım hiç bana bakmıyor. Aa, canım benim, üzülme üzülme. Sen ablaları, acaba siz niye kardeşinizin saçına bakmıyorsunuz? Onunki de çok güzel olmuştur belki. Wow, kardeşimin saçın çok güzel olmuş.
Şurada aynamız var. İsterseniz bakabilirsiniz. Şurada cilt bakımı için şeyimiz de var. Cilt bakımı da yapabilirsiniz. Ben cilt bakımı istemem. Ben cilt bakımı isterim. Ben istemem. Aynaya biz bakalım kardeşimle. Gel kardeşim. Wow, güzel olmuşuz. Abla hadi sen de cilt bakımını yap da gidelim artık. Peki. Yatın lütfen. Şuradan yeşil salatalıklarımızı alalım. Salatalıkları gözümüze yerleştirelim. Biraz iyi olacaktır. Size iyi gelecektir. Tamam, biraz beklesin ablanız, ondan sonra olacak. Tamamdır, açabilirsiniz. Aa, kaç saattir söylüyorum hanımefendi. Aa, çok dalmışım da pardon. <laughs> Peki biz de gidelim. Borcumuz kaç lira bu arada? 20 mini kuruş. Buyurun. Ben de biraz vereyim. Kadın para için çalışıyor. Buyurun. Aa, bende para yok. <laughs> Al kardeşim 1 lira. Buyurun. Onunla bir şeyler al diye vermiştim. He. O zaman al. Al minik. Bu arada güle güle. Yine bekleriz. Güle güle. Güle güle. Videomuzu beğendiniz mi? Onu yorumlara lütfen yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güle güle. Siz